Evet efendim.
Hadi hayırlı uğurlu olsun.
Kütahya Özel Halk Otobüslerinde yeni dönem başlıyor. bir Ocak'tan itibaren kredi kartıyla da ulaşım sağlanabilecek. Kütahya Belediyesi ile yüklenici firma arasında protokol imzalandı. Belediye Başkanı Alim Işık, protokol gereği vatandaşların kredi kartıyla da yolculuk yapabileceğini söyledi.
Yılbaşından itibaren iki bin yirmi üç yılında yürürlüğe girecek olan bu hizmeti söz konusu protokol hükümleri gereğince taraflar e, vatandaşlarımıza vermeye başlayacaklar. Bunlardan birisi Kütahya Belediye'miz Ulaşım Hizmetleri Müdürlüğü elektronik ücret toplama, akıllı durak sistemi, akıllı kart ve yolcu bilgilendirme, güzergah ve araç takip sistemi alımı işi teknik şartnamesine uygun olarak ek protokol. Diğeri de Kütahya Belediye'miz yine Ulaşım Hizmetleri Müdürlüğü Dijital Dolum Ana Bayilik Sözleşmesi. Bu hizmetlerden yararlanacak olan, yani kredi kartı kullanarak günlük ya da binişlik ücret ödemeyi tercih edecek vatandaşlarımıza bu sistemden yararlanmak isteyen hemşerilerimizin bu sistemi kullanmaya devam edeceklerini hükme bağlayan protokol.
Yüklenici firma yetkilisi Cem Demir de cep telefonu üzerinden mobil uygulamalarla da sanal kart oluşturulup biniş yapılacağını belirtti.
iki bin yirmi üç yılı itibariyle Kütahya şehrimizde artık otobüslerde kart almak zorunda kalmadan kredi kartı ile binişler gerçekleştirilebilecek. Bunun yanı sıra cep telefonu üzerinden iOS ve Android mobil uygulamaları ile birlikte sanal kart oluşturup sanal kart mobil uygulamasının içinden yine kart ekleyerek binişlerini gerçekleştirebilecekler.